Evet, öğrencilerin kabusu olan TEOG, Cumhurbaşkanı'nın ona talimatıyla ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın izniyle artık TEOG tarihe karıştı diyelim. Tabii öğrencilerin kabusuydu TEOG ve bundan sonra öğrenciler biraz nefes aldı ve TEOG'dan sonra yeni bir sistem geliyor. Bu sistem neleri getiriyor, öğrencilerin nelere dikkat etmesi lazım? Tüm bu gelişmelerle ilgili biz gerekli detay ve bilgileri sizlere aktarmak istiyoruz. Şu anda Özel Bodrum Fen Bilimleri Ortaokulu'ndayız ve yanımızda da okul müdürümüz Ali Bey var. Tüm detaylı ve gelişmeleri Ali Bey'den sizlere aktaracağız. Öncelikle Ali Bey, yeni eğitim öğretim yılı hayırlı olsun tüm öğrenci ve öğretmenlerimize, velilerimize. TEOG biliyorsunuz öğrencilerin kabusuydu ve birçok öğrenci de bu konuda mağdur oldu. Özellikle işte saat uygulamasından dolayı öğrenciler sınavlara giremedi ve çok emek verdiler ama istedikleri bölümü tutturamadılar. Birçok öğrenci açıkta kaldı. Yeni eğitim öğretim yılı başladı ve bu eğitim öğretim yılıyla birlikte yeni bir sistem geliyor. TEOG kaldırıldı. Hem sizden şunu öğrenmek istiyoruz. TEOG kaldırıldı. TEOG'da sıkıntılar nelerdi ve TEOG'un kaldırılması ile ilgili düşünceniz nedir Ali Bey?
Selçuk Bey, öncelikle okulumuza hoş geldiniz. Sizlerin münasebetiyle 2017-2018 eğitim öğretim yılının tüm milletimize, tüm devletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii ki sınav başlı başına bir sıkıntı, bir sorun. Bu ülke çok güzel bir ülke. Bu ülkede yaşamanın, bu ülkede vatandaş olmanın çok güzel yönleri olmakla beraber zorluklarından birisi de sınav kültürü. Çocukluk yıllarımızdan itibaren ortaokuldan liseye geçiş sınavlarımız veyahut da liseden üniversiteye geçiş sınavlarımız herkeste olduğu gibi bizlerde de aynı stresi, heyecanı oluşturmuştu. Lakin Türkiye'de bütün okulların eğitim standartlarının eşit olmaması, ne yazık ki imkanlarının eşit olmaması bazı okulların seçilebilirlik özelliği anlamında ön plana çıkmasına da sebep oluyor. Bu bağlamda Milli Eğitim Bakanlığımız tabii ki kendi işleyişi içerisinde çözüm, çareler üretmeye çalıştı ve bunların da en son kısmı ortaokuldan liseye geçiş kısmında TEOG sınavıydı. Yani temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavıydı. Sistemin güzel olan yanı öğrencinin sene sonunda bir sınavdan ziyade yıl içerisinde bazı derslerin ikinci, bazı derslerin ise birinci yazılı sınavlarının Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevlendirmiş olduğu öğretmenler, sorumlu kişiler tarafından yerine getirilmiş olmasıydı. Ancak yine bir sınav kültürü ve yine bir stres yükü. Öğrencilerimizde bu bağlamda bir heyecanın oluşmasına, gereksiz bir heyecanın oluşmasına zemin hazırladı. Ve bir de sonuç kısmı söz konusu. Bu sene işte 17.000 küsür öğrencinin TEOG'da Bütün sorulara cevap vermiş olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Birinci oluyorsunuz ancak birinci olmuş olduğunuz bir sınavda istediğiniz bir okula yerleşememe gibi bir durumla karşı karşıyasınız. Bu bağlamda devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın yapmış olduğu işte son bir hafta öncesindeki açıklamalar doğrultusunda temel eğitimden orta öğretim geçiş sınavının kaldırılabileceği ve bugün de yapmış olduğu açıklama dahilinde de artık TEOG'un olmayacağı ve önümüzdeki yıldan itibaren bir ay içerisinde Bakanlar Kurulu'nun bir rapor doğrultusunda bir çalışmayı somut bir şekilde ortaya koyacağı belirtildi.
Siz eğitimci olarak TEOG'un kaldırılmasına nasıl bakıyorsunuz?
Tabii ki sınav belki kaldırılması önemli ama bazı çalışmaların daha planlı ve programlı bir şekilde, yani bu bir iki gün öncesinde yapılan bir açıklamayla değil, daha böyle planlı bir çalışmayla yerine getirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla hemen bu sistemin gelmesi tabii hem velilerin hem öğrencilerin uyumu da buna bir...
İki günden beri almış olduğum telefonlar, velilerle yapmış olduğum görüşmeler, öğrencilerimizle yapmış olduğum görüşmelerde tabii ki olumlu yönler olmakla birlikte şu anki belirsizliğin sonucu olan herkeste var olan bir beklenti. Bu sene uygulamaya konulacak olan sistem ne olacak? Bir sınav olacak mı? Sınav olacaksa ne şekilde yapılacak? Veyahut da ikametgaha dayalı işleyişin ne şekilde gerçekleşeceği? İkametgaha dayalı sistemle öğrencilerin bulunmuş oldukları en yakın bölgedeki liseye nakillerinin doğrudan yapılabileceği ya da belirli okulların sınavlarını yine kendi işleyişine bağlı bir şekilde gerçekleştirebileceği açıklamaları ihtimal dahilinde. Yalnız şimdi 8. sınıfta öğrencilerimiz Kasım ayında Kasım ayına kadar olan müfredattan sorumluyken, Nisan ayında yine Nisan ayına kadar olan müfredattan sorumluyken, yapılabilecek olan ihtimaller dahilindeki sınavlardaki aralık ne şekilde olacak? Bu konuda hiçbir bilgi yok. Veyahut da tabii ki yorumlar var ancak kesin verilmiş bir karar söz konusu değil.
Peki bu TEOG'un kaldırılmasından sonra tabii şu anda çalışmalar devam ediyor ama bundan sonraki nasıl bir sistem geliyor? Sizin bununla ilgili bir görüşünüz, fikriniz var mı?
Ben şunu söyleyeyim, salt bir determinist anlayışla yaklaştığımız takdirde benzer şartlar altında benzer sebepler benzer sonuçlara yol açar.
Yani bir araştırma yaptınız mı?
Siz sonucu ortadan kaldırsanız dahi sebebi ortadan kaldıramadığınız takdirde sınav felsefesi varlığını devam ettirecek. Yani Türkiye'deki eğitim öğretim imkanlarının, standartlarının eşit bir şekilde dağılımının olmaması mecburen farklı bir yapının kendisine yer bulmasına sebep olacak. Yaptığım araştırmalar dahilinde evet, okulların, fen liselerinin veyahut da benzer düzeydeki tercih edilebilir Anadolu liselerinin veyahut da yine buna bağlı bir şekilde okulların kendine bağlı bir şekilde sınavlarını yapabileceği. Ama dediğimiz gibi bu konuda Milli Eğitim Bakanlığımızın açıklamaları net değil. Daha şu konuda kesin bir açıklama söz konusu değil. Bizlerin, eğitimcilerin yazmış olduğu yazılardan yola çıkarak yaptığımız açıklamalar bu şekilde.
Peki talepleriniz ne bu konuda? Yani nasıl bir eğitim sisteminin gelmesini istiyorsunuz?
Eğitim sisteminin Tabii ki geçerliliği yüksek, güvenirliği yüksek ve aynı zamanda öğrencilerimizin doğrudan doğruya hem sınav heyecanından uzaklaşmalarına vesile olabilecek ama aynı zamanda da hedeflemiş oldukları okullara gidebilmelerinin önünü açabilecek bir sınav olması. Yani dediğim nokta yine aynı kapıya çıkıyor. Bugün Türkiye'de TEOG sınavında yerleştirme esas puanlarının açıklanmasıyla beraber birinci oluyorsunuz ancak hedeflemiş olduğunuz okula kayıt yaptıramıyorsunuz. Yani bu tutarsızlığı kendi içerisinde çözebilecek bir yapı olması gerekiyor.
Peki birçok Avrupa ülkesinde özellikle mesleki alandaki orta öğretim ve lise düzeyinde öğrencilere hem teşvik hem bunlarla ilgili özel atölyeler, laboratuvarlar birçok noktada var ama Türkiye'de bu sistem hala oturmadı değil mi yani?
Evet, yani yaşayarak öğrenme artık şu anki Avrupa'daki çağdaş eğitim modelinin en açık ifadesi. İşte geçen hafta Finlandiya'da derslerin kaldırıldığı, artık konuların kendi işleyişine, kendi uygulamalı bir şekilde işleyişine dayalı bir şekilde gerçekleşebileceği imkanı getirildi. Tabii ki gönül istiyor bu işleyişe, bu uygulanabilirliğe bizim de bir an önce geçmemiz doğrultusunda. Plan, programlamalar bu şekilde yapıldığı ölçüde bizim öğrencilerimizin Avrupalı öğrencilerden zeka anlamında, akıl anlamında hiçbir geri kalmışlığı söz konusu değil. Bizde, bizim öğrencilerimizde bunu yapabilecek çok daha büyük potansiyel var. Sadece eğitim sistemimizin buna bağlı bir şekilde istikrarlı politikalarla desteklenmesi.
Tabii yeni öğretim yılı başlayınca özellikle yeni müfredat ve kitaplarda Cumhuriyet'e yönelik bazı tepkiler oldu. Bununla ilgili bazı STK'lar açıklamalarda bulundu. Gerçekten Cumhuriyet'e teşkil edecek bir tehlike unsuru var mı?
Müfredatta yapmış olduğumuz değişikliklere bağlı bir şekilde, yapılan değişikliklere bağlı bir şekilde baktık. Yani her eğitim öğretim ortamının içerisinde müfredata dağıtılmış vaziyette hem Cumhuriyet'in kurucu değerlerine bağlı bir şekilde müfredata serpiştirildiğini veyahut da yayıldığını, yine Atatürkçülük düşüncesinin 8. sınıfta İnkılap Tarihi dersi içerisinde veyahut da diğer alanlarda da konulara dağıtılmış vaziyette olduğunu görüyoruz.
Evet. Peki hocam bu anlamda tabii en büyük etkenlerden bir tanesi de özellikle eğitim öğretim yılı başlarken birçok sorunlar karşılaşıyor. Bodrum'da özel okullar da artık yarışa girdi ve yeni açılan okullar da var. Bununla ilgili sanırım devletin bir teşviği var. Herkes bu teşviği alabiliyor mu?
Ağustos ortalarından Eylül'ün 6'sına kadar özel okulda okuyacak öğrencilere, okuyan öğrencilere Türkiye Cumhuriyeti Özel Öğretim Kurumları Kanunu kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine aynı şekilde sunduğu imkanlar dahilinde Özel okulda okuyan öğrencilere verilen teşvikler için başvurular gerçekleştirildi. Tabii ki yıllara göre teşviklerin kontenjanlarında değişimler söz konusu. Bu yıl yapılan işte tercihler ve yerleştirmeler sonrasında tabii ki her öğrencimize çıkmamakla beraber teşviklerde yerleştirme sonuçları açıklandı. Ve bu doğrultuda devletimiz ortaokulda okuyan öğrencilere bir yıl içerisinde 4280 lira toplamda teşvik imkanından faydalandırdı. Devlet bunu bize hesaplarımıza 3 taksit halinde yatırıyor. Biz de bu teşvikten faydalanan öğrencilere paralarını veyahut da faturalarını iade ediyoruz.
Hocam Bodrum eğitimine baktığımız zaman özellikle hem lise düzeyinde hem üniversite sınavlarında o beklenti çok çok az. Yani eğitimde Bodrum'da ortalama Türkiye genelindeki başarı oranı hem beklentinin çok çok altında. Buna istinaden Bodrum'da birçok özel okullar da artık devreye girdi. Özel okulların açılması buna bir teşvik mi? Yani eğitimin başarısını yükseltmesindeki bir artış mı bu olur? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda?
Ben 10 seneye yakın zamandan beri Bodrum'dayım ve gerçekten de Bodrum'da ilkokuldan ortaokulun sonuna kadar çok zeki ve çok bu bağlamda başarılı öğrencilerin olduğunu bizzat yaşadım ve gördüm ve hala da aynı şekilde başarılı öğrenciler var. Ancak önemli olan ortaokuldan mezun olan öğrencilerin, ortaokuldan liseye geçen öğrencilerin Bodrum'da kalabilme imkanının önünü açmak. Özel okullar son dönemlerde tabii ki bu bağlamda çok büyük katkı sağladı. Çünkü velilerimizle de yapmış olduğumuz görüşmeler doğrultusunda TEOG sınavlarında veyahut da yerleştirme esas puanlarında Bodrum'da ilklerde bulunan öğrencilerimizin artık ilçe dışına gitmemeye başladıklarını ve özel okullarda veyahut da devlet okullarında bu bağlamda eğitim öğretim faaliyetlerine devam ettiklerini görüyoruz. Ama özel okulların katkısı bu bağlamda yadsınması mümkün değil.
Tabii bu konuda özellikle birçok velinin öğrencilere yönlendirme yaptığı, mesleki alanda yönlendirme yapıp işte üniversite tercih sıralarında o istediği bölümü değil de velinin istediği bölümü yönelik işte hem konum itibariyle hem maddiyat açısından birçok yönlendirme var. Siz velilerin yönlendirmesine nasıl bakıyorsunuz?
Tabii ki şöyle söyleyeyim, anneler veyahut da babalar, tabii ki velilerimiz çocuklarının en değerli varlıklarının en iyi yerlerde olmaları için mücadele gösteriyorlar. Ve şu an Türkiye gerçekleri doğrultusunda şu meslekte olursa daha mutlu olur düşüncesi anne ve babalarda hakim. Ancak atladıkları bir nokta var. Çocuklarının mutluluğu mutsuz bir en iyi mesleğe sahip olmaktan çok çok daha önemli. Yani öğrenci mutlu olacak ki ondan sonraki süreçte mutlu bir vatandaş olarak bu ülkenin değerlerine katkı sağlayacak, bu ülkenin varlığına katkı sağlayacak. Mutsuz bir bireyin Hiç istemediği bir mesleği yapması kadar kötü bir şey olamaz.
Evet. Hocam tabii TEOG'un kaldırılmasıyla yeni bir sistem geliyor. Bununla ilgili biraz önce de açıklama yaptınız. Henüz sistem niyeti olarak belli değil. Nasıl bir sistemin uygulanacağı, müfredata uygulanacağı belli değil ama bu bağlamda yeni oluşacak sistemle ilgili hem öğrencilerin hem velilerin dikkat etmesi gereken noktasında veya yönlendirme açısından neler tavsiye edersiniz onları?
Ben şu an velilerimizden sükuneti koruyarak sabırlı olmalarını ve özellikle de öğrencilerimizin aynı şekilde çalışmalarına devam etmeleri tavsiyesinde bulunuyorum. Çünkü elde edilen şu anki görmüş oldukları konulardaki bilgiler bugün belki 8. sınıf sonunda bir sınav olmayacak, orada kullanamayacak ama bir üniversite sınavına girerken aynı şekilde kullanacak ya da sınavın olmadığını düşünelim, hayatın herhangi bir zamanında yine karşısına çıkacak. O yüzden öğrencilerimizin yapmaları gereken en önemli şey bulunmuş oldukları sınıflarda, kategorilerinde, sınıf düzeylerinde öğretmenlerimizin anlatmış oldukları konularda Milli Eğitim Bakanlığımızın ortaya koymuş olduğu müfredatın kazanımlarına en bağlı bir şekilde eğitimlerini tamamlamaları veyahut da eğitim sürecini gerçekleştirmeleri doğrultusunda.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yeni bir eğitim öğretim yılı başladı. Öğrencilerin dediğimiz gibi kabus olan TEOG kaldırıldı ama şu anda bakanlık bu düzeyde çalışmalar yapıyor. Nasıl bir sistem geleceği veya hangi müfredatların uygulanacağı şu anda belirsiz. Tabii eğitim öğretim yılı işte 3 gün oldu başlayalı. Öğrenciler şu anda o yeni gelecek sisteme adapte olurken biz de buradan gelişmeleri aktarıyoruz sizlere ve tüm öğrenci ve öğretmenlerimize yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyoruz. Ve Ali hocamıza da verdiği bilgilerden dolayı da teşekkür ediyoruz. Sağ olun.